Sabah aile salonumuza bir girdik. Tak! Abimle kız aynı minderde sportmenlik dışı pozisyondalar.
Vay be. Cevahir abiden hiç beklemezdim ha.
Oğlum kız her öğün abimi kesiyordu lan delik delik. Ama müsabakanın zemini pek müsait değildi. Bir de taraftarlar sahaya inince...
Varoş! Müdür bey disiplin düzenliyormuş. Sen de davetlisin.
Ne disiplin lan? Sulu sığır. Ben bu okulun en abaküs öğrencisiyim. Benim sicilim bu okulun namusu lan.
Bilemem. Seni bir muayene etmek istiyormuş.
Bekle lan Tayanç dikisi. Şimdi gidip geleceğim. Seni bir iç dış disipline edeceğim.
Zekai, geçen haftaki isyanınla okulun bütün kurallarını ard arda deldin.
Sayın hocam, bakın ben ne yaptıysam zalimlik, zulümlük olmasın diye yaptım. Kantin fiyatları yükselince benim sinir katsayım da yükseldi tabii. Ben de kendimce zam koydum kantinciye kuntinciye. Bakın beraatimi arz ederim. Eğer beraat edersem süper şen olur, saygılar.
Lan ne ceza verecekler bize?
Ne bileyim lan, müneccim miyim ben?
Zekai, kendi aranızda bari konuşmayın. Disiplin kurulunda bari okulun kurallarına uy canım.
Kusura bakmayın hocam, siz devam edin yüce divanınıza. Kütüğün kafası karışmış. Daha önce hiç yargılanmamış da şey diye soruyordu. Diğer keçelerin velayeti bende mi kalacak diyordu.
Biz verdik kararımızı. Kütük, Bohaç, Yener, Batur, Zekai'nin isyanına destek verdiğiniz için hepiniz de ikişer gün okuldan uzaklaştırılıyorsunuz.
Yapmayın hocam ya. Biz özümüzde çok iyi çocuklarız ama böyle küçük yaşta büyüyüp de liseye kadar geleceğimizi hiç tahmin etmemiştik.
Tamam, çok konuşma. Çıkın şimdi dışarı. 2 gün uzaklaştırıldınız. Çık.
Neyse hocam ben de kaçayım. Siz de bunları basının önüne atın. Suçları da yığın üstüne.
Zekai Kirişçi, seni de 2 gün okuldan uzaklaştırıyoruz.
Ümran Bey acaba yani uzaklaştırma biraz ağır bir ceza olmadı mı? Çocuk bunlar yani ne kadar uzaklaşabilirler ki?
Ya hocam ben ne kadar uzaklaşabilirim ki? Yani ne yer bilirim ne yurt bilirim. Bakın. Bu nasıl? İyi mi? Uzaklaşayım mı daha?
Zekai Kirişçi, 2 gün boyunca okuldan uzaklaştırıldın. Uzaklaş. Toplantı bitmiştir arkadaşlar.
Yani helal olsun enişte sana. Biz de sağda solda kıvanç duyuyoruz eniştemiz disiplin kurulunda diye. Ya bari cumartesi pazar alsaydın şu 2 günlük cezayı ya.
Bana bak ergen gerisi sefil. Bu 2 gün boyunca eğer evi dağıtırsan ben de seni evden uzaklaştırırım, kalırsın ortada.
Nazan ev zaten karma karışık. Hiç söylemeyelim evdekilere. Zekai sen de gel her gün okula, kütüphanede otur, kütüp. Çok uzaklaşma okuldan. Ha, kopma. Hadi bakayım. Nazan ya. Ya çocuk.